Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, pazartesi günü yine birlikteyiz. Haftanın ilk gününde neler var? E, bu yılın ikinci çeyreğinde Türkiye ekonomisi bir kez daha e, cari fazla kaydettiği gibi görünüyor ama detaylarına bakacağız. Diğer taraftan e, dövize bakarsak dolar yirmi sekiz elli sekizdi şu anda tahtada öyle görünüyor ama e, kapalı çarşıya baktığımızda yirmi sekiz altmış iki, sabah saatlerinde altmış beşti. Yine bir müdahale mi geldi? Onu da değerlendireceğiz. Euro'da otuz elli sekiz civarında. Evet, e, diğer taraftan yapılan indirimler var. E, toptan ele, e, elektrik fiyatı düşürüldü. Bunun vatandaşa yansıması olacak mı? Ona bakacağız. Diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Herkes neler konuşurken yapılan açıklamalar birbirini tutuyor mu? Onları değerlendireceğiz. Diğer taraftan yabancı yatırımcı gelsin diye uğraşılırken e, görünen o ki Türkiye'den yabancı e, çıkışı devam ediyor. Mazda Türkiye'den ayrılmaya karar verdi. H S B C de yeniden e, şubelerini birer birer kapatmaya hazırlanıyor. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Teşekkür ederim. Evet, isterseniz e, cari fazlayla başlayalım. Hep cari açıklamaya o kadar alışmış ki ağzım cari fazla kaydettik deyince böyle bir enteresan geldi. Ne diyeceksiniz? Yani e, Eylül ayında bir nokta seksen sekiz milyar dolarlık bir fazlayla kapandı deniliyor. Böyle bir açıklama var. Anlatır mısınız bize bunu?
İşte, e, cari açık veya cari fazla nasıl oluşuyor? E, yurt dışı borç ödemeleriniz artı e, ithalat ihracat farkından oluşuyor. Burada bir nokta sekiz milyar dolarlık bir iyileşme söz konusu ama bu iyileşme enerji fiyatlarının düşmesinden kaynaklanıyor ve altından kaynaklanıyor. Altın ithalatı epey bir sıkıştırıldı. İthalatı e, yasak, bazı kısıtlamalar, çok ciddi kısıtlamalar getirildi. E, bundan dolayı bir artı görünüyor ama imalat sanayiye döndüğü zaman, endüstriye döndüğü zaman orada üç milyar dolarlık açık oluşuyor. Bu Türkiye açısından ciddi sıkıntı. Ekonomiyi ciddi anlamda daraltıyorlar. Bunları iki şeyle görüyorsunuz. Bir, içeride e, satışlar, cirolar enflasyonun çok altında bir artış gösterdi. yüzde elli beş nokta bir civarında bir artış gösterdi. Sanayinin e, ciro artışı. Ticaret kesimi, ticaret kesimleri yüzde altmış sekiz nokta bir. O enflasyona kafa kafaya ama içeride talep devam ederken imalat sanayideki ciro endeksinin düşmesi son derece enteresan. Ee, işte bu üretimin düştüğü anlamına geliyor. İşsizliğin de artmayacağı anlamına geliyor. Cari açık elli bir nokta yedi milyar dolarda. Bu tabii hala Türkiye'nin başına demokrasinin kılıcı gibi duruyor. Bir de Merkez Bankası'nın elli yedi nokta bir milyar dolarlık döviz açığı pozisyonuna düşündüğün zaman bu çok ciddi sıkıntı. Şimdi Türkiye'de döviz, Türkiye'nin döviz pozisyonuna bakmak lazım.
Türkiye'nin döviz piyasasında üç yüz yirmi milyar dolar civarında bir e, borçlanması var. Kur riski var, döviz riski var. Buradaki her bir lira artış, buradaki bir lira artış üç yüz milyar artı te, yük getiriyor demek bu. E, Türkiye'nin üzerine. Bu çok ciddi bir rakam. İşte kurun artmamasının sebebi burada yapılan basınç. Baskılanıyor. Çünkü öbür türlü T L basmaları lazım. Bastığın zaman T L daha fazla piyasaya gelecek. O zaman ne demek? Daha fazla enflasyon demek. Onun için kuru tutmak zorundalar. Tutmak için de her şeyi yapıyorlar. Onun için e, zarar yazıyorlar ama kur riski de sürekli artıyor. Bu nedenle döviz artırmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar maalesef. Bu Türkiye açısından evet ciddi sıkıntı. E, burada perakende satışlarda da görüyorsunuz. Diğer taraftan buradaki e, gelişmeyi e, kredi kartlarına yansıttığım zaman farklı bir durum ortaya çıkıyor. Aslında, aslında birbirini destekliyor ama orada sıkıntı daha da büyük. E, Türkiye'nin kredi harcamalarında, kredi kartlarındaki ciroları yüzde yüz yirmi ama borçluluğu yüzde yüz seksen altı artmış. Bu şu demek, vatandaş ben artık borcumu ödeyemiyorum demek. Peki kim ödeyecek bu paraları? Enflasyonun çok üzerinde bir kredi kartı harcaması var. Artı bir de borçluluğu giderek artıyor.
Evet, ödenemeyen kartlar çok yüksek.
İnsan ödenemeyen kartlar e, sürekli kart limitleri artırılıyor ki bunlar ödenemiyor görünmesin diye. Bu çok ciddi sıkıntı demek. Vatandaş gerçekten çok ciddi bir cendere e, girmiş durumda. Bu önümüzdeki dönemde daha da artacak. Neden daha da artacak? Şunu söyleyeyim. Türkiye'nin en köklü kuruluşlarından birisi Ege Gübre'dir. Yani ben seksenden beri bilirim. Bir de aşağısı var e, Ege Gübre'yi. Ege Gübre üretimine belirsiz bir süre ara verdi. Orada gerekçe çok önemli. İçeride gübre talebinin son derece düştüğü, dolayısıyla stoğa çalışmak istemedikleri belirsiz bir süre için üretimi durdukları, durdurduklarını açıkladılar. Bu şu demek, önümüzdeki sene tarımsal üretimin yani gıda üretiminin çok ciddi anlamda düşeceğine işaret ediyor. Bir krize karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü Ege Gübre kapattıysa fabrikayı, diğer firmalarda kapasite düşüyor. İçeride fiyatlar çok yüksek. Gübre fiyatlarındaki artışa tarım kesimi yetişemiyor. Tarımın toplam cirosu gübre maliyetine ancak yetiyor. Diğer maliyetleri de var tarım kesiminin. Para kazanan insanlar ne üretsinler? Üretmek istemiyorlar. Bu ciddi bir gıda kriziyle karşı karşıya kalabileceğimize işaret ediyor maalesef.
Hem gıda krizi hem de gıdaya ulaşımın ne kadar da zorlaşacağı aslında, değil mi? Bu fiyatlara da yansıyacak dolayısıyla.
İşte bir taraftan şunu düşün, gıda krizi, bir taraftan vatandaşın borçluluğunun artıyor olması, önümüzdeki dönemde borçlu çok daha hızlı artıracak.
Evet.
Yani ekonomi çok ciddi anlamda, vatandaş çok ciddi anlamda krize giriyor. Bunu neden görmek istemediklerini ben anlamıyorum. Bakın bizim imalat sanayi, Tarım sektörünü küçültmeden enflasyonu aşağı çekmemiz lazım. Oysa biz ne yapıyoruz? İmalat sanayi düşürüyoruz. Bu işsizlik demek. İçeride mal fiyatlarının yükselmesi demek, enflasyon demek.
Evet.
Tarımda da aynı. Bir kere bunu Ankara'nın kafasına sokması lazım. Ama maalesef hem tarımı hem imalat sanayi daraltıyoruz. Bu çok ciddi sıkıntı demek.
Evet.
Ciro kayıpları da var enflasyon karşısında. Şirketlerin bu şu demek, şirketlerin sermayeleri eriyor demek. Cironun düşmesi sermayenin erimesidir. Bu çok ciddi sıkıntı Türkiye açısından.
Evet.
Önümüzdeki dönemde çok büyük bir sıkıntı bekliyor. Çok büyük kriz bekliyor Türkiye.
Evet. Peki büyük kriz dediniz. Bir taraftan gıda krizi dedik. Bir taraftan işte işsizlik çok daha fazla artacak dedik. Bir de kredi derecelendirme kuruluşu Fitch Ratings'in şöyle bir şeyi var. iki bin yirmi dörtte petrol için yüz yirmi dolar uyarısı yapıyor. Olur da bir de petrol zaten o fiyata çıkarsa Türkiye'nin hali ne olur? Herhalde yerle yeksan oluruz. Ne dersiniz?
Valla Türkiye'nin halini o zaman düşünmek bile istemiyorum. Ekonomi müthiş bir sıkıntıya, çok daha büyük bir sıkıntıya girer. Şu an cari açığı az önce de anlattık. Cari açığı aşağı çeken ne? Enerji fiyatlarının aşağı gelmesiydi, enerji maliyetlerinin. Yani petrol ve gaz fiyatlarının aşağı gelmesiydi. Eğer petrol yüz yirmi dolara çıkarsa, endüstride daraldığını düşünürseniz sanayi sektörü darmadağın olur. Ekonomi darmadağın olur. Bütçe hedeflerini tutması imkansız hale gelir. Müthiş bir sıkıntı. Bunu Ankara nasıl görüyor bilemem. Ama sıkıntı çok büyük. Tahayyüllerin ötesinde çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız. Yani yüz yirmi dolara çıkarsa var ya, ben düşünmek bile istemiyorum bunun geleceğini.
Evet, peki. Ee, şimdi gülümsedim de tabii gülüm, yani niye gülümsediğimi anlatacağım. Ee, Ankara nasıl görüyor bilemem dediniz. Ee, Ankara deyince e, Mehmet Şimşek şöyle bir açıklama yaptı. Diyor ki Türkiye'ye yatırımcı güveni geri geldi. Türkiye'nin risk primi neredeyse yarı yarıya inmiş durumda. Yani yatırımcı güveni geri geliyor. Bu da sermaye girişine yol açacak diyor. Ama ben ilk e, yaşarken söyledim, işte Mazda Türkiye'den çekiliyor. H S B C Türkiye'de yeniden şube kapatmaya başladı. Eylül ayı sonu itibariyle altmış yedi şubesi bulunuyor Türkiye'de. E, ellinin altına inmesi bekleniyor bu. Yani Mehmet Şimşek e, güven artıyor, giriş olacak diyor ama gelen haberler tamamen çıkış olduğu yönünde.
Evet. Ya şimdi bunlar siyaseten söylenmiş laflar. Bunların şu an için bir gerçekliği yok. Türkiye'ye giren yabancı sermaye var mı? Kaç ay oldu Mehmet Şimşek geleli? Mayıs'tan bu yana. Mayıs beşinci ay, on birinci ayız. beş buçuk ay olmuş. Bu ayın sonunda altı ay olacak. Peki yabancı sermaye geldi mi? Yok. Çıkan çok.
Ama kaçıyorlar.
Bakın finans kesiminden de çıkıyor. Borsadan İstanbul, e, biz Borsa İstanbul'dan çıkışlar var. Bono piyasalarından çıkışlar var. Mazda kapanıyor. H S B C E, şubelerini azaltıyor.
Küçülüyor.
Bu ne demek? Sermaye, öz sermayesinin aşağı doğru gelmesi demek. E peki bunlar çıkarken nasıl yeni yabancı sermaye gelecek? Yabancı sermaye gelmesi için bir kere hukuk düzenli olması lazım. Türkiye'de şu an hafta sonu, geçtiğimiz hafta itibariyle çok büyük bir hukuk karmaşasına girdik.
Evet.
Öyle açıklamalar geliyor ki anayasayı herkes yok sayıyor. Anayasayı yok sayarsan insanlar nasıl geleceksin? Mümkün değil. Her şey ekonomiyle ilgili değil bakın. Yabancı sermayenin gelmesi bir kere hukuksal güvencesi olması lazım. Var mı şu an hukuksal güvence? Yok. Anayasayı da rafa kaldırdı. Anayasaya karşı savaş açılmış durumda. Ha böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
O zaman insanlar nasıl gelecekler? Bizim kafamızda, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kafasında bu kadar soru işareti varken hukukla ilgili, adaletle ilgili e insanlar nasıl gelecekler? Kimse hayal görmesin. Böyle bir şey yok. Şu an gelmez. Nasıl toparlar, nasıl hep beraber görürüz ama şu an yabancı sermaye gelmesi için hiçbir sebep yok. Yetecek hiçbir ortam yok. Mehmet Şimşek siyaseten söylemiş, rahatlatmaya çalışıyor, sözlü yönlendirme yapmaya çalışıyor ama bu sözlü yönlendirme, yönlendirmeyle ekonominin gerçekleri, Türkiye'nin gerçekleri farklı.
Peki çıkışlar böyle bu hızla devam edecek midir bu yaşanılanlarla birlikte?
Ee,
İşte Mazda dedik, H S B C dedik ara ara, yani birkaç günde bir artık çıkışlardan bahseder olduk çünkü.
ticarette başladı. Bu sanayi nüksederse son derece kötü. Edebilir mi? Edebilir. Çünkü bakın ciro endeksleri, şirketlerin ciro endeksleri sanayide, ciro endeksleri enflasyonun altında bir artış gösteriyor. on puan civarında, on on iki puan civarının altında. Bu şu demek, şirket küçülüyor. Küçüldüğü zaman kar marjları daralıyor, karları iyice gider. Peki adam niye yapsın o zaman burada bu işi? Ha, mevcut da gider, yeni gelmez, mevcut da gider.
Hı hı.
Bu politika devam ederiz. Bunun bir an önce değişmesi lazım. Acilen yüksek yargıdaki kavganın sona erdirilmesi lazım ve siyasetçilerin de buna şu anki mevcut anayasaya saygılı olması lazım. Ama siyasetçilerden öyle açıklamalar geliyor ki anayasa karşı savaş açılmış.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Bir ülke anayasasız yönetilebilir mi? Mümkün değil. Ama sen yüksek yargıya savaş açıyorsun. Yüksek yargıyı birbirine sokuyorsun siyaseten. İşte bunlar Türkiye'ye yabancı sermaye gelmesi birebir engeller. Şu an kimse Türkiye'yi konuşmuyor bile. Biz sürekli yurt dışında konuşuyoruz. Yurt dışından hiç kimse Türkiye'yi konuşmak bile istemiyor şu an. Maalesef durum bu.
Evet. Peki, e, gelelim o zaman elektriğe. E, toptan elektrik fiyatı da düşürüldü e, Bayram Bey. İndirim kararı resmi gazetede de yayınlandı. E, buna göre e, E U H tarafından görevli tedarik şirketlerine yapılan satışlarda aktif e, toptan satış tarifesi on bir Kasım'dan geçerli olmak üzere işte kilowatt saat e, başına yüz on kuruştan kırk sekiz nokta yirmi bir kuruşa indirildi. Yani e, yüzde elli altının üzerinde bir indirim yapıldı gibi görünüyor. Peki bu vatandaşın evde kullandığı elektriğe yansır mı?
Bu elektrik toplam fiyat indirilmesinin nelere mal olacağını göreceğiz. Burada önemli olan e, Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu var.
O kurulu bunun tüketiciye yansımasını, sanayiciye yansımasını ne derece etkileyecek hep beraber görmemiz lazım. Ama burada e, şu an için ilk etapta bunun yansıdığını görmüyoruz. Bu tamamen seçime yönelik bir yatırım. Şimdiden başlandı.
Evet.
E, önümüzdeki dönemde bunun bütçe açığına etkisi olacaktır. Bütçe finansmanını son, son derece olumsuz etkileyecektir. Bunu hep beraber göreceğiz. Enerji fiyatlarını yüzde elli altı düşürecek ne oldu? Peki petrol fiyatları Haziran'dan bu yana seksen ile doksan beş dolar arası gidip geliyor.
Evet.
Peki o zaman niye yapmadın? Eğer petrol fiyatları, gaz fiyatları o kadar düşükken neden yapmadın, şimdi yapıyorsun? O zaman kafaları soru işareti yapıyor. Seçim çalışmaları demek ki başlamış. Seçime yönelik hazırlıklar şu an yürüyor. Daha şimdiden bu başlanırsa bunun önünü almak çok büyük beraberinde getirir. Çok büyük bütçe açıklarını beraberinde getirir. Bu da çok Türkiye açısından çok büyük sıkıntı. Yapılmasını demiyoruz. Önemli olan bunun vatandaşa yansıması. Maliyetlerin aşağı doğru, enflasyonun aşağı doğru gelmesi. Maliyetler düşerse enflasyon zaten aşağı doğru gelir. İnsanlar zam yapma ihtiyacı azalır. Tamam. Bu yansıyacak mı sanayiye? Göreceğiz. Ama bunun bir de bütçesel fonksiyonu var. Bütçesel etkisi var. Bütçe açığını ne şekilde etkileyecek? Bunlar bütçede e, iki bin yirmi dört bütçesinde öngörüldü mü? Bunu hep beraber göreceğiz ama çok görülmüş gibi görünmüyor. Çünkü Türkiye'de bütçe yasasına kimse uymuyor. Zaten sıkıntı bu. Bütçe yasasına uymuyorsunuz. Yani ne bütçe disiplini var, ne kamu harcama disiplini var. Hiçbir disiplin yok. Herkes aa, bugün şöyle karar alıyor, akşam yatırıyor, sabah bir akla rüya görüyor, karar alıyor. Ya rüyalarla ekonomi yönetilmez, ülke yönetilmez. Ha, bu vatandaşı çok etkiliyor. Psikolojik olarak etkiliyor vatandaş. Bu umarım yansır vatandaşa.
Evet.
Henüz yansımış bir şey yok. Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu E P D K'nın alacağı karara bağlı. Umarım o şekilde yansır. Ama e, bunun tamamen bir seçim yatırımı olduğu net ortada yani.
Rüyalarla ekonomi yönetilirse işte bizim konuştuklarımızı sürekli e, konuşmak zorunda kalacağımız daha uzun zamanlar olacak anlamına geliyor. O vatandaşa yansıyacak mı bilmiyorum Bayram Bey ama iki bin yirmi dört yılında yapılacak otomatik vergi artışları ve zamlar herhalde enflasyona yansıyacak.
Maalesef öyle.
Dolayısıyla o da bizim cebimize yansıyacak, değil mi?
Tabii Ebru Hanım, yani ben enflasyonun Mayıs'ta seksenlerin üzerine çıkacak kanısındayım. Şu anki gidişat bunu gösteriyor. Önümüzdeki dönemde bütçe artarak enflasyon seksen seksen beş lira çıkacak. Vatandaş, özellikle dar gelirli vatandaş maalesef çok sıkıntı çekecek. Çok sıkıntı çekecek. Yani enflasyondan dediği gibi işte yetmişler, altmış beşler, yetmişler arasında olması mümkün değil. Mayıs, Haziran gibi seksenleri görür. Çünkü bir kere kamusal hizmette çok ciddi bir zam yapacaksınız. Kamusal hizmetler bu yaptığınız bu zamlar enflasyonu etkilemeyecek. O zaman özel sektörde zam yapacak. Çünkü o kamusal hizmetlerin bedelini özel sektör. O da zam yapacak. Vatandaşı çifte kavrulmuş bir enflasyon bekliyor maalesef.
Evet, peki o zaman bugünü böyle kapatalım. Çift enflasyon dedik.
Peki.
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.